Evet, değerli takipçilerimiz, ee, daha önceki paylaşımlarımızda Belmatik diye bir alet var. Ee, onun denemesini yapmıştık. Ee, o bayağı millet alanlar, almak isteyenler merak ediyormuş herhalde. Ee, bayağı izlendi, takip edildi. Bugün e, bugünlerde yeni bir şeyimiz var. Bu da çapamatik. O belmatikti, bu çapamatik. Belmatikle ilgili videoyu e, diğer videolarımız arasında hemen kolaylıkla bulursunuz. Bu ne? Bu çapamatik, bunu aldık. E, yani tabii ki reklam olmasın diye şirketin falan ismini söylemeyeceğim. İşte o şeyden, alışveriş sitelerinden, belli başlı alışveriş sitelerinden bulabilirsiniz zaten. Şu ve şu iki parça halinde geliyor. Şuradan vidaları şöyle sıkı veriyorsunuz. Onlar kolay. Ee, sap yok. yüz yetmiş liraydı şu. Sap da bir otuz lira falan. Ee, bu da iki yüz lirayı buldu herhalde. İşte hırdavatçıdan şöyle sağlam bir sap aldık. Hmm. Onu ne yaptım? Şurayı zımparayla şöyle çevire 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 inceltip geçirdim şöyle birkaç defa vurarak. Sonra şuradan bir tane küçük vida attım. Bayağı iyi oldu, sağlam oldu. Ee, gördüğünüz gibi bu biraz şey, topraklı, çamurlu. Geçtiğimiz günlerde biraz kullandım ben bunu. Ee, yani biraz kol gücü gerektiriyor yani. Öyle çok otlu bir yeriniz varsa olmaz bu, onu söyleyeyim. Ee, bizim şurası gibi gösterir misin? Hemen. Gördüğünüz gibi hmm, sebzelerimizin arasında şey çıkmış, değişik otlar. Semizotu da var. Semizotu çok değerli ama bahçemizde çok fazla var. Her yıl tohumları dökülmüş. Tekrar tekrar çıkıyor. Ee, tekrar tekrar çıkıyor. O yüzden fazlalıkları alıyoruz. Böyle yerlerde çok iyi. Ha ne oldu? Bununla ilgili şöyle bir sorun yaşadık. Görüyorsunuz şu. Şurada gösterir misin? Yaklaş biraz. Şu, şu hareketi yapıyor. Şu çapalar toprağa girip havalandırırken şu aparatta otu şu şekilde fiziksel olarak koparttırıyor. Yani şu itme hareketi zorlayan bu açıkçası. Şu itme hareketiyle otu kopartmanız lazım. Eğer tabi otlarınız e, bayağı büyük köklüyse o iş çok zor. Yani şurayla ittirmek lazım. Ama e, sonra şöyle bir sorun yaşadık. Şunlar dönmez oldu.
E, itiyorum itiyorum dönmüyor falan. Onu da ne yaptım? Makine yağım da yoktu yanımda. Bizim bahçe dolabından çiçek yağı varmış. Ayçiçek yağı. Ayçiçek yağını bir döktüm. Gördüğünüz gibi firil firil dönmeye başladı. Hiç dönmüyordu. Böyle kazık gibi kaldıydı. Artık aralara bir şey mi gitti, ne oldu? Bu kadar bahisten sonra gelin biraz deneyelim beraber. Biraz yakından alabilirsin. Şöyle itiyorsunuz bakın. Vallahi yağı sürdükten sonra çok rahatladı. Bakın. Çok büyük bir efor sarf etmiyorum. Biraz geniş açı falan al artık hani. Hani bir üstten bastırırsanız çok gömülüyor, daha zor oluyor. Daha derin oluyor. Ama şöyle çok büyük bir efor sarf etmeden gidiyor mu? Gidiyor. Evet, şimdi bir bakalım genel olarak. Ee, bakın yaklaşık iki metreden fazla yeri herhalde bir altmış saniye falan sürdü. Yani normalde ben böyle bir çapa yapamam. Yani mümkün değil. Gördüğünüz gibi şu şekilde güzel oluyor. Ha, bu çapa şu aralara girebilir mi? İki sebzenin arasına bakın. Burayı yapamazsınız. Zaten damla sulamamız var. Ondan dolayı hiç olmaz. Ama damla sulama olmasaydı olur muydu? Şu şekilde bilmiyorum. Hani bitkiye, yapraklara dokunur muydu? Siz değerlendirin artık. Yani çok da şey değil ama şöyle geniş bir alanı e, çapalayabilmek güzel. Bir de şurası bak bol otlu, burayı deneyelim bak. Bir daha çek yakından.
Hani şey değil öyle e, cılız, güçsüz biriyseniz yoruyor yani, kollar işin açığı yoruyor. Ama şu var, e, çapa yormuyor mu? Çapa da yoruyor. Beliniz de ağrıyor. Yani bana bu e, birim zamanda daha fazla alanı çapalıyormuş gibi geldi açıkçası. Bakın yani şöyle bir bir hareketle nasıl gidiyor bak. Böyle tabii tezekli yerlere takılıyor. Ben sen çok çapa yapan birisin. Çapayı da iyi becerirsin. Hatta biraz sevme, seversin de.
Evet. Ama aralar, yani bahçe çapasında en çok oyalan şey aralardır zaten.
Ee, sen senin fikrin daha önemli.
Bu da zaman açısından aynen.
Şu aralar dediğin şu, an şu benim yaptığım yer.
Hı hı. Senin yaptığın yer gibi o aralar zaman kaybı çok.